İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun açıklamalarıyla devam edelim efendim. Çok sert, açık, net anlattı İçişleri Bakanı Süleyman Soylu. Selahattin Demirtaş bir teröristtir.
PKK ile ilgili herhangi bir açıklamada bulunmayan, tam tersi onları gönüllendiren, onları iştahlandıran ve onlara destek veren Selahattin Demirtaş teröristtir. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin hangi sebeple olursa olsun almış olduğu karar boşlukta bir karardır. Hiçbir anlamı söz konusu değildir.
İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin Selahattin Demirtaş serbest bırakılmalı kararına böyle tepki gösterdi. İl Emniyet Müdürleriyle yıllık değerlendirme toplantısında konuşan İçişleri Bakanı Soylu'nun hedefinde uyuşturucu kaçakçılarından vergi alınması teklifini getiren CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu vardı.
Uyuşturucu gelirlerinden vergi almayı planlayan zihni sinir projelerine de ayak uydurmamak lazım. Bir tek cümle. Vergi alınmaz. Devlet yakalar ve gereğini yapar. Kendilerini komik duruma düşürmektedirler.
Bakan Soylu, polis teşkilatında yeni bir arama kurtarma birimi kurulduğunu açıkladı.
Jandarma arama kurtarma timleri gibi, JAK gibi şimdi güvenlik dairemizin koordinasyonunda polis arama kurtarma timleri de PAK görevine başlamıştır. Yani sadece güvenlik alanında değil, aynı zamanda coğrafyamız bir deprem coğrafyasıdır. Karşı karşıya kalacağımız büyük deprem ve afetlerde de polis teşkilatımız aldıkları eğitimlerle, teşkilat araç ve gereçleriyle bu afetlere hazır hale getirilmiştir.
Bakan Soylu, ölüm ve kaza oranlarını daha da düşürmeyi hedefleyen 2021-2030 yıllarını kapsayan Karayolları Eylem Planı'nı yakında açıklayacaklarını duyurdu.